Hastalığı biraz ağır benim oğlumun. Geri çekiyoruz. Şimdi bunu takıyoruz. Al bunu.
Arkada şey var, araba.
Korona geliyor. Kurban Bayramı geliyor. Şey geliyor. Ay Ahmet dedi, bir kere daha arayalım abi bari dedi.
Aslında ben
Vallahi iki tane araba var, bir tane etmez.
Arayacaksınız tabii. Biz zaten bunun için varız yani. Bunu götüreceğim değil mi?
evet.
Ha.
Bu çok sağlam. Bunu yaptık. Ondan sonra biz pek kullanmadık zaten.
Sonra bunu bıraktıktan sonra bunu alırız.
Şeyini ver, akü vardır sende. Şey takma, doldurma.
Şarj mı?
Ha, şarj aleti var.
Şarj var. Şarj var.
Gene biz uzak yerlere gitmiyoruz. Bize yetecek kadar var. Onun da aküleri bitik.
Anladım.
Benim yavrum. Allah'ıma şükür bugünlerimize.
Evet.
2008 yılından beri ben Nilüfer'de ikamet etmekteyim ailemle birlikte. 2008 yılından beri Nilüfer Belediyesi'nin hizmetlerinden nasiplenmekteyim. Şöyle söyleyeyim, bizim ev, bizim bahçe ve tamir atölyesi olmak üzere bu hizmetlerden faydalanmaktayım. Memnunum. Sahiplenmenin, özümsemenin ve meselelere sahip çıkmanın adını hiç bu kadar doğru koyamazlardı.
Rahat mı burası? Diğer yere göre. Diğer yere göre rahat mı burası?
Yani başta bu kadar
Buradan kaç
Diğer
doğru koyamazlardı diye düşünüyorum.
eve göre rahat derken evin içi rahat.
Güzel hizmetler bunlar, faydalı şeyler. Teşekkür ederim.
Hı. Biz şimdi tanıtmak istiyoruz bu hizmetimizi de.
Daha havalı. Burası bodrum.
Nasıl ulaştın? Arabanın ne problemi var? Hangi problemleri giderilecek?
Camlar
İşte ulaşıyorsun, gelmeleri uzun sürüyor mu? Hemen geliyorlar mı?
cam.
Yani biraz detaylı bahsedersen bu tekerlekli sandalye tamir hizmetinden.
Şimdi tekerlekli sandalye tamir hizmeti yanılmıyorsam sosyal hizmetler bünyesinde yer almakta ve bu bizim ev ilgileniyor doğrudan.
Devlet hastanesinin oradan çıktı.
Doğrudan oraya başvuruyor arkadaşlar ve gelip kaydını alıp ilgileniyorlar.
Oradan çıktı. Biraz işte zorlanabilir.
Şöyle söyleyeyim, ben daha önceden Osmangazi ilçesinde ikamet ediyordum. Fark etmiyor. Bu sene hangi ilçesinde ikamet ederseniz edin, gelip Nilüfer bu hizmeti hastanın ayağına kadar götürüyor ve ayağından alıyor. Güzel bir şey.
Ne problem var şimdi senin bu aracın?
Benim aracım joystick'inde bir ağırlık var her şeyden önce.
Ve bu ağırlık gittikçe daha da vahametlik oluyor ve kullanırken zor sıkıntı çekiyorum. Muhtemelen lastiklerinde problem var. Ve joystick kolunda da olabilir. Bilmiyorum, bakacaklar.
Hı. Nasıl ulaştın belediyeye?
Dediğim gibi bizim ev kanalıyla.
Öyle bir telefonla arayıp falan gelme.
Evet, telefon, evet. Bizim ev.
Onu söyler misin? Ben işte 444 16 03'ü
Evet. Ben oradan aramadım yalnız neyse.
ha, sen direkt bizim evden ulaştın.
Evet, ben de tamam. 444 1603'ü arayıp arkadaşlar bu cihazlarının bakımlarının geldiğinde, günün geldiğinde ya da herhangi bir sıkıntı yaşadıklarında doğrudan iletebilirler. Arkadaşlar ilgileniyor. Bu kadar.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olasın.
Ay, rampasına bak Ahmet. He? Biz de öyle bir rampa yapalım.
Zayıf herhalde ya.
Ha? Ona girmiyor mu?
Girdi girdi. Eğildiler.
Ha, girdi.
Bak, motoru çalıştırıyoruz. Yani bak, karelere giriyorsun. Nilüfer Belediyesi'nin tekerlekli sandalye tamir evi Aralık 2015'te açılmıştır. O zamandan bu yana faaliyet gösteriyoruz. Engellilere hizmet veriyoruz. Hangi konularla çalışıyoruz? İşte döşeme tamiri, tekerlekli sandalyelerin motor tamiri, elektrik, elektronik şarj cihazların tamiri. Şimdi engelli arkadaşlar bizim belediyemizi arıyor. 444 1603'ten tekerlekli sandalyesinin arıza talebinde bulunuyor, tamir talebinde bulunuyor. Ve ondan sonra bana geldikten sonra ben buradaki iş prosedürüne göre planlaması yapılıyor. Adrese gidilip sandalyeler alınıp atölyeye getiriliyor. Atölyeye getirildikten sonra bunların arıza tespiti yapılıp tamiri yapılıp yeniden tekrar vatandaşa götürüp teslim ediliyor yani. Ve uzun zamandan beri de gayet güzel hizmetler verdik. Aşağı yukarı 4 yılı geçti.
Bursa'mızın bütün ilçelerine, köylerine, her yere gitmişizdir yani. Nerede engel varsa engelleri biz aşıyoruz yani.